Bugün sizinle beraber Sünger Bob nasıl yapılır ona bakacağız. Gördüğünüz gibi ben video dışında yaptım size örnek olsun diye. Şimdi iki tanesini koyduk. Buradan 6 tane kar basamağı koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve hop. Bunlar SpongeBob'un ayakları olacak. Ve sonra meşhur kara pantolon için koyu meşe ağacı örtüsü kullanıyoruz.
Demek ki iyiymiş oğlum. Tuğba'dan istediği çok şükür.
Ve şimdi hangi sünger? İster ıslak ister normal. Ben normal kullanacağım. Ve işte karşınızda meşhur kara pantolon. Sünger Bob kara pantolon. Kara pantolon Sünger Bob. Şimdi ikinciyi yapacağım. Bu sefer ne yapacağım yapılması en kolay şeylerde. Buradan geliyoruz. Bir blok üzeri bir dalga yapıyoruz.
Ve sonra buraya ham altın bloğu koyacağız. Ama nereye? Tam ortasına. Sonra bu ham altın bloklarının üstüne bu ikisini koyuyoruz. Ve hop hop. Şöyle iki tane beyin yaptık.
Şu görmüş olduğunuz şeyler bana ait. Birazdan hepsini tanıtacağım. Bayağı bir şey almışım ya. Ben buradan hiç sıkılacağımı zannetmiyorum. Şu da Taner'in. Pardon, saçını mı boyayacaksın? Tıraş mı olacaksın burada? Vay. Ay ben de diyorum bu ne böyle şey gibi duruyor kafasında. Ha, dur çekil bakalım. Aman o Taner'in o ne? Bıçak mı? Çekiç mi? O ne? O da niye aldı? Neyse içeride konuşuruz. İçeride konuşuruz. Tamirat yapacak. Tamirat mı? Çadırı mı tamir edeceksin? İyi hadi bakalım.
Hop.
Şimdi şu ledi tam ortadan ikiye böl bakalım. Çatımız kapanıyor mu ya bu arada? Çatı kapanıyor mu?
Gerek yok Ali. Evde yağmur yağdı zaten. Yağmur yağmasından değil, ben öyle aydınlıkta uyuyamam. Mecburen ışıkları da açacağız arkadaşlar, görecekler. Gerçi tam uykumuz geldiği esnada kapatırız uyuma moduna geçince sabah tekrardan açarız arkadaşlar.
Hop.
Öyle yaparız.
Ve
Dayanırım. Ben kalacağıma söz verdim. Buna bir ceza koyalım bence.
hop.
Neyse o cezayı içeride tartışırız. Böyle diye gelir miyim? Ben şimdi bakarım. Burnumun karışı 1, 2, burada bitiyor. Tamam. Burası da 1. Bak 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 kendine bu kadar fazla yer ayırmış. Hayır, kendine fazla yer ayırmışsın. Şöyle çek. Şimdi bakacağım. 1, 2. Şurası. Şimdi bunu dümdüz çek o tarafa. Dümdüz şöyle dursun. Bekle.
Ve şimdi buraya bir tane daha F yapıyoruz. Fida filmin F, Fida'nın F'si, filmin F'si.
Tamam. Şimdi onu sabitle güzelce.
Ve sonra
Şöyle sağlar beğenir.
buraya gözüksün diye cam koyuyoruz.
Yaşam başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdiden videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Çadırımız nasıl? Çadırımız nasıl? Güzel mi arkadaşlar? Gün boyu
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle camdan bir maket gibi bir şey yaptık. Kolaydı yapılması gereken hem SpongeBob hem de bunu yapmak istiyorsanız yorumlara 1 yazın. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara 99 yazın. İstemiyorsanız yorumlara 8 yazın. Bay bay.